Tekrar merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yerel seçime doğru 2024 programıyla sizinle olmaya son sürat devam ediyoruz. Zira zaman daralıyor. Yerel seçime çok az bir süre kaldı. Uzaktan bağlantıyla konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Bigadiç Belediye Başkan Adayı Sayın Zafer Göksel. Sayın Göksel merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sayın Göksel, kısaca sizden bahsetmek isterim izleyicilerimize. Bıraktığım noktadan siz tamamlayacaksınızdır eminim. Siz Bigadiç doğumlusunuz. Bigadiç'i çok iyi tanıyorsunuz. Çevre Mühendisliği bölümünde Uludağ Üniversitesi'nde eğitiminizi tamamladınız ki projelerinize baktığımızda o çevre mühendisliğinin etkilerini de görüyoruz. Yüksek lisansınızı da yine Balıkesir Üniversitesi'nde sürdürdünüz. 2003 yılında CHP'ye üye olmakla başlayan bir süreç ve şimdi Bigadiç Belediye Başkan adayısınız. Burada sözü size bırakıyorum. Buyurunuz.
Evet, teşekkür ediyorum öncelikle.
Biz de.
Uzun yıllardan beri partimizdeyiz zaten. Ben 4 yılda ilçe başkanlığı görevini yürütmüştüm. Şu an itibariyle artık belediye başkan adayı olarak ilçemize hizmet vermek için bu göreve talip olduk.
Evet.
Çok az da bir süre kaldı. İnşallah da güzel hizmetler vereceğimizi ilerleyen zamanda düşünüyoruz.
Sayın Göksel, projelerinize baktığımda 5 kalkındırma projesini öncelediğiniz dikkatimi çekiyor ki bu projeler de sadece Bigadiç'in değil aslında tüm Türkiye'nin ihtiyaç duyacağı başlıklar. Tarım, hayvancılık, madencilik, ormancılık ve turizm. Ayrıca mevcut sorunlar, o mevcut sorunların çözümü üzerine de projeleriniz var. Nereden başlayalım? Tarımdan başlayalım mı? Çünkü ülkemizin kanayan yarası haline getirildi tarım.
Evet, evet. Şimdi bizim yüz ölçümümüz Balıkesir ilçe arasında 3 tane büyük ilçeden bir tanesi. Coğrafyamız zorlu bir coğrafya. O yüzden de 5 sektörde biz kalkınma alanında çalışma yapmak istedik. Sebebi de Bigadiç'in yüz ölçümünün çok büyük olması ve hepsine hitap edecek olması.
Hı hı.
Şimdi tarım alanı anlamında gerçekten de verimli arazilere sahibiz. 52 bin dönüm sulanabilir arazimiz var. Bunun bizim 24 bin dönümü kapalı sulamayla yapılıyor ve geri kalan kısmı da vahşi sulama dediğimiz sistemle sulanıyor. Biz şimdi genel itibariyle tarımdaki istihdamı arttırmak istiyoruz. Şimdi öncelik verdiğimiz nokta şu. Bizim Bigadiç'ten gün içerisinde Manyas, Susurluk gibi Balıkesir'in diğer ilçelerine, Akhisar gibi Manisa'nın ilçelerine yaklaşık 100 tane servis çalışmaya gidiyor. Tarım girdilerinin ikinci işleme fabrikalarına gidiyor bunlar. Yani salça fabrikasına, konserve fabrikasına, turşu fabrikasına gibi veya et işleme tesisleri gibi.
Hı hı.
Bizim gayemiz kendi memleketimizde ürettiğimiz malzemelerin ikinci işleme fabrikalarında tarımsal girdi anlamında memleketimize daha fazla kazandırmak suretiyle fabrikalar kurmak olacak ilk etapta. Bunun için kuvvetli bir belediyemiz var. Güçlü bir yapıya sahip bir belediyemiz var. Fizibilitelerimizi yaptık, alanları belirledik. Tabii bu fabrikaları kurmadan önce de veya kurarken de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız var, Ahmet Akın.
Evet.
Çok ya inşallah abi kardeş onunla da güzel projeler yapacağız. İnşallah biz 52 bin tamamını kapalı sulama alanına almaya çalışacağız. Kapalı sistem sulamayı almaya çalışacağız ve Adalı Barajı gibi bir barajımız var. O barajın da kritik ek hat yapmak suretiyle sulama kapasitesinin arttırılması gibi bir planı gündemimize aldık zaten. Sulanabilir araziler arttığı zaman tarım konusunda gerçekten de Bigadiç ön plana çıkan bir ilçe olacaktır. Kalkınma amaçlarımızdan bir tanesi tarımsal kalkınmayı sağlayarak insanların yaşadıkları yerin köylerde daha sağlıklı halde durmalarını sağlamak. Çünkü çok büyük sorunlar var. Su, elektrik, internet ve telefonların çekmemesi gibi kırsal mahallelerimizde sorunlar var.
Tabii.
Tarımsal girdi de işin içine girmedikten sonra köylerde gençlerimiz kalmıyorlar. Biz köylerin daha çok gençlerden oluşmasını, gençlerin köylerde çalışmasını ve desteği buradan yapmasıyla alakalı tarımsal kalkınma planı.
Evet. Sayın Göksel.
İsterseniz diğerlerine de devam edebilirim.
Tabii tabii diğerlerini de anlatacağız ama sizin ailenizin kökeni de yine Bigadiç'te tanınan bir aile, tarım ve hayvancılığa dayanan uzun yıllar esnaflıkla uğraşan bir aile ki iktidarın son dönemlerde fabrika kapatmayla gündeme geldiği ülkemizde siz fabrika kurmayı hedef haline getirmişsiniz ve çok önemli fabrikalardan bahsediyorsunuz. Ben bunun da altını çizmek istiyorum. Bir de köylü pazarı ve köylü market projeleriniz var. Yani ürettiklerini satabilecek de halk, parasını bu bağlamda kazanabilecek de galiba.
Evet. Biz sosyal belediyecilik anlamında şunu fark ettik aslında. Yani biz pandemide tüm Türkiye olarak fark ettik. Ülkemizde köyler sendelediği zaman ilçeler düşüyor veya şehirler düşüyor.
Hı hı.
Gerçekten de üretime destek vermemiz, bu anlamda da çiftçilerimizin ve hayvancılarımızın paralarını kaybetmemesi, bir garanti altına alınmasının belediye tüzel kişilikleri tarafından verilmesi önemini her yerde bu. Biraz genel itibariyle zaman köylünün kar ettiği anlamda fiyatının garantisi, zarar edeceği anlamda da alt fiyat, taban fiyat alımıyla onların zarar etmemesini sağlayacak projelerimiz var.
Evet.
Bu sebeple de hem büyük şehirde hem Bigadiç gibi, Sındırgı gibi kırsal nitelendirilen yerlerde bu projeleri hayata geçirdiğimizde buranın tarımsal anlamda kalkınmasına sağlıklı bir şekilde destek vereceğimizi düşünüyoruz.
Evet. Madencilik deyince de elbette hemen aklımıza bor geliyor. Dünyanın çok önemli bir rezerv alanı halinde de Bigadiç değil mi? Bu bağlamda projeleriniz var mı?
Şimdi bizim şöyle bir sıkıntımız var Bigadiç'le alakalı.
Hı hı.
3 tane yerde bor mineralleri bulunuyor Türkiye'de. Balıkesir Emet'te, Balıkesir Bigadiç'te, Kütahya Emet'te ve Eskişehir Kırka'da. Şimdi bu sıkıntısına kadar ki Balıkesir'le ilgilenen Ankara'daki siyasetçilerin yatırım çekmek yerine buradaki yatırımı daha farklı yerlere kaydırmasından kaynaklı bir olarak istihdam sıkıntımız var. Gerçekten veli nimetimiz bor bizim. Çok büyük bir alanı kapsıyor. 17 bin dönüm alanda kurulu şu an Eti Maden Bor Mineralleri ve gerçekten de %15 gibi ihracat rakamlarında çok ciddi bir yere sahip, çok ciddi bir getirisi olan bir kurum.
Evet. Hı hı.
Ama biz bir Bursa'nın sanayiden faydalandığı gibi, diğer sanayi kuruluşlarından, tekstilden faydalandığı gibi biz Bigadiç olarak bor işletmelerinden çok fazla faydalanamıyoruz. Örneği şöyle vereyim. Bor Bigadiç'te çıkıyor ama yatırımı ve fabrikaları Bandırma'da oluyor. Hani orada maden olmadığı halde. Şimdi bizim amacımız şu. Biz siyaseti oradan emekli olanlar yerine bir kişiyi işe sokmak için kullanmayacağız. Biz Eti Maden'in Bigadiç'e hak ettiği şekilde yatırım yapması için gerek genel merkezimizle, gerek Büyükşehir Belediye Başkanımızla, gerek genel başkan yardımcılarımızla, gerek Bigadiç Belediyesi'nin tüm gücüyle Eti Maden'in artık Bigadiç'e yatırım yapması gerektiğini söyleyeceğiz. Yani şiarımız da şu: Bigadiç'in boru Bigadiç'in olacak.
Evet.
Çünkü alımlarda bile siyaset güdülerek başımızın üstünde yeri var ama diğer ilçelerden alımlar siyaseten buraya geliyor. Bizim çiftçimizin arazisi alınıyor, bizim köylümüzün arazisi alınıyor. Bunu değerlendirmek anlamında Bigadiç artı değerinin daha fazla olması gerektiğini düşünüyoruz. Yeterli katkıyı alacağız.
Turizmi az sonra soracağım size ama mevcut sorunlar nasıl çözülecek? Bununla ilgili neler düşündünüz, planladınız, hedeflediniz? Örneğin deprem sorunu, imar sorunu, imar planları yeniden gözden geçirilip revize edilecek, üzerinde durulacak. Altyapı sorunu nasıl çözülecek?
Şimdi altyapı ve üst yapı hususunda ben çevre mühendisi olduğum için isale hatları ve kanalizasyon zaten kendi mesleğim.
Hı hı.
Biz altyapı sorunuyla alakalı kapsamlı bir çalışma yaptık. Diğer tapu ve imarla alakalı da halkımızı rahat ettirecek, rahata kavuşturacak ve hizmetleri daha sağlıklı almasını sağlayacak çözüm önerileriyle ve kadromuzdaki liyakatli ekiplerle beraber çalışmalarımızı yaptık. Bunlar gerçekten aslında ilgiden başka hiçbir şey istemeyen, gerçekten biraz ilgilendiğinizde çözülebilecek sorunlar. Bizim genel itibariyle hem rakımımız hem de yerleşim ve imar planlarımız şu an için deprem yönetmeliği bazında bir yenilenme üzerinde gidiyor ama imar planlarındaki değişiklikler, köylerdeki imarların çözülmesi, tapularla alakalı sıkıntıların yaşanması, merkezde dahil tapuyla alakalı çok büyük sıkıntılar var. Ben zaten bunların çalışmalarını yaptık. Tüm halkımıza da bilgi verdik. Kısa sürede çözeceğiz. Yani bu sadece biz normal imarlarda değil, sanayi sitemizde de böyle bir imarla alakalı sıkıntımız var, tapuyla alakalı.
Evet.
Hepsinin çalışmalarını yaptık. Hepsini kısa sürede inşallah 1 Nisan'da bize nasip olduktan sonra çözmeye başlayacağız.
Peki afete hazırlanmak noktasında, çünkü bir deprem her zaman Türkiye'nin gündeminde, özellikle biz büyük şehirlerde afet toplanma alanları konusunda sorun yaşıyoruz. Böyle bir sorun Bigadiç'te var mı Sayın Göksel?
Şimdi böyle bir sorun şu an itibariyle AFAD toplanma bölgeleri var.
Hı hı.
Firmalardan da AFAD genel itibariyle 200'ü aşkın firmalardan afetle alakalı senelik planlarını alıyor. Ama genel itibariyle Bigadiç Belediyesi'nin kendi içine girdiği bir planın kapsamlı bir şekilde yapılması, alanların ayrıca tekrar belirlenmesi, yeterliliğin ölçülmesi, böyle bir sıkıntı olduğunda bunun nasıl çalışmalar yapılacağı ile alakalı kapsamlı bir çalışma yaptık.
Evet.
Şimdi benim bir tane de iş güvenliği şirketim var aynı zamanda. Ben iş sağlığı güvenliği hizmeti de veriyorum. Yani acil durumlarla alakalı kendi mesleğimle ve şirketimle de alakalı gerçekten bilgiye sahibim. Bu planların hazırlanmasında da bizim arkadaşların zaten katkısı oluyor. Kapsamlı bir şekilde liyakatli kadrolarla sağlıklı bir eylem planı hazırlayacağız Bigadiç
Evet.
için.
Projelerinize baktığımda geri dönüşüm hakkında halkın bilgilendirilmesi ve geri dönüşüm projelerini, sokak hayvanları için çalışmaların olduğunu da görüyorum. Yine buradan Kültür Sanat ve Kongre Merkezi kazandırılacağını söylüyorsunuz Bigadiç'e. Bigadiç Panayırı vurgusu da yapıyorsunuz. Yılda bir hafta olacak şekilde bir Bigadiç Panayırı planlanıyor galiba.
Evet. Evet, evet. Şimdi Bigadiç Panayırı kendi bölgesine özel.
Çok eğlenceli, insanların mutlu olduğu ve zevk aldığı, herkesin bir araya geldiği aslında karnaval havasında bir panayır oluyor. Uzun süreçten beri biz bunu geçen sene bir kere tekrarlandı. Tekrardan canlandırıp tekrar eski haline getirmeye gayret göstereceğiz. İlk etapta buna başlayacağız. Biz kültürel etkinlik anlamında da gerçekten çok güzel bir ekibimiz var. Yani biz şunu da söylemek istiyorum. Biz Bigadiç'te bir 4 Eylül ittifakı yaptık. Yani İYİ Parti, Demokrat Parti, Deva Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında birleşti. Hani bunu başarabilen ilçe sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor.
Evet.
Gerçekten de güzel bir çalışma yaptık. Gerçekten de ekibimiz liyakatli. Bu anlamda tüm sosyal faaliyetlerde sanata, spora, bilime ve eğitime destek verecek bir ekip oldu. Zaten ilçemizde insanlar da bunu takip ediyor. Biz hızlı bir şekilde dersimize çalıştık ve önümüzdeki planları zaten bir senelik olarak plan, yani 5 senelik planları şu an itibariyle yaptık zaten. Kültürel faaliyetlere önem vereceğiz. Halkımızın mutlu olmasını istiyoruz. Bu konuda çok hevesimiz var. İnsanların geri dönüşleri ve teveccühleri de çok güzel. İnşallah güzel olacak.
Evet. Eğitim, gençlik, kadınlar, çocuklar özellikle de vurguladığımız başlıklar oluyor. Yerel yönetimlerde de çok fazla ihtiyaç duyuluyor. Önce gençlerden başlayalım mı? Gençlerle ilgili bir gençlik merkezi projeniz var. Yine yağlı güreş branşında da gerekli fiziki şartların oluşturulması var. Genç Liderler projesi var. Gençlere hangi destekler var?
Şimdi biz toplumların aslında gençler nezdinde daha sağlıklı geliştiğine, nesillerin sağlıklı yetiştiğinde toplumun da daha ferah, daha ileriye bakan, daha ileriye dönük olduğuna inanıyoruz aslında. Şimdi bizim gençlerimizin yetiştirilmeleri veyahut da bu kadar sağlıklı eğitim almaları veya farklı yerlere yönlendirilmesinde belediyenin önemli bir yer alacağını düşünüyoruz. Alması gerektiğini düşünüyoruz. Mevcut hali hazırda bir gençlik merkezimiz var burada.
Hı hı.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın. Ek olarak biz bunun faaliyetlerini daha gençlere sirayet edecek, daha kapsamlı hale getirecek ve aktiviteleri arttıracak şekilde düzenleyeceğiz. Bizim düşünce anlamında halk konserleri, festivaller gibi gençlere yönelik onların topluma katkısını sunacak çalışmalarımız olacak. En önemlisi mesleki edindirme ve eğitimlerde ilk öğrenimden dahil olmak üzere, drama dahil olmak üzere, drama, sanat çalışmaları, müzik koroları, İngilizce dersleri gibi belediyenin destek vereceği dersleri de bu gençlik merkezlerinde hizmet olarak halkımıza sunacağız.
Hı hı.
Evet, peki çocuklara geldiğimizde mama almakta, bez almakta zorlanan pek çok ailemiz var. Artık marketlerde mamalar biliyorsunuz kilitleniyor çok uzun süredir ülkemizde. Yine çocuk kreşi sorunu yaşıyor anneler, gündüz bakım evi sorunu yaşıyor anneler, yaşlılar da sorunu yaşıyor.
Evet.
Bu arada yaşlılara da geçeyim ama çocuklarla ilgili projeleriniz neler?
Şimdi bizim Bigadiç'te mesela 0-6 yaş çocuk parkı çok fazla var.
Hı hı.
Yeteri derecede değil ama yeteri fazla var. Ama 6-12 yaş üzeri çocukların eğlenebilecekleri herhangi bir alan yok. Veya vakit geçirebilecekleri alanlar yok. Biz nüfus değerlendirmesine göre, çocuk nüfusunun sayısına göre genel itibariyle her yerde 0-6 yaş ve 6-12 yaş grupları olmak üzere oyun parklarının her yere dağılması, tüm Bigadiç'in her yerine yayılmasıyla alakalı geniş kapsamlı bir çalışma yaptık. Şimdi biz insanların durumlarını biliyoruz. Bazı yerlerde, büyük şehirlerde çok daha zorlanıyorlar. Bunun da farkındayız. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak Ahmet Akın Başkanımın desteğiyle ve Bigadiç Belediyesi olarak kendimiz genel itibariyle tüm destekleri, sosyal destekleri 10 numara kart projesi adı altında ve öğrenim yerlerine ayrıca süt dağıtımı ve belli destekler anlamında zaten yapacağız.
Hı hı. Hı hı. Evet, peki yaşlılarla ilgili projeler var mı? Özellikle emekliler de çok zorlanıyorlar. Yine kartlardan emekliler yararlanabilecek mi? Ya da en azından uygun fiyata bir araya gelebilecekleri sosyal tesisler söz konusu olabilecek mi?
Şimdi bizim burada bir tane Bigadia Kafe diye bir yerimiz var. Uzun zamandır belediye nezdinde çalıştırılmıyor.
Hı hı.
Biz orayı Emekliler Derneği lokali yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Şimdi lokal çalışmalarından sonra, şimdi bu 10 numara kartta emekliler de var aslında. Biz de ayrıca emeklilerle alakalı ayrıca planlarımız var.
Aa, güzel. Hı hı.
Biz ne kadar insanların zorlandıklarını biliyoruz. Ve toplumdaki ferahı arttırmak, yaşayışlarını kolaylaştırmak için de belediye hizmetlerinden faydalanmaları için daha sağlıklı projeler yapacağız emekliler için de ayrıca.
Evet, evet. Peki Sayın Göksel, son olarak turizmi de eklemek istiyorum.
Şimdi buyurun.
Bir turizm merkezi haline gelebilir mi Bigadiç? Hak ettiği yeri görebilir mi, bulabilir mi? Ayrıca bir de son dakikalarımıza da yaklaşıyoruz. Bigadiçlilere sizin Bigadiç'ten sözleriniz, mesajlarınız neler olacak onu da alalım. Buyurunuz.
Tamam, teşekkür ediyorum. Şimdi bizim jeotermal gibi bir veli nimetimiz var. Yani biz gerçekten de bor mineralleriyle beraber jeotermal kaynakları çok fazlaca olduğu bir altın üçgen içerisindeyiz.
Hı hı.
Biz jeotermal turizme hem sağlığa desteğini hem de turizme desteğini aslında önemsiyoruz. Ek olarak bizim kırsal turizm diye nitelendirdiğimiz yüz ölçümümüzün büyük olmasından kaynaklı olarak çok sağlıklı bir turizm hamlemiz olacak. Çok güzel yerlerimiz var. Bunu tanıtmak için yatırımcılar için yatırım ve teşvik ofisi yapacağız. Aynı zamanda yatırım ve teşvik ofisi haricinde ek olarak da belli alanlarda orman turizmini fazla bir şekilde dile getireceğiz. Bu çalışmaları oralarda yürüteceğiz.
Hı hı. Son mesajlarınız nelerdir Sayın Göksel?
Evet.
Bu arada bağlantı gitti geldi ama sesiniz bize ulaştı. Hiçbir sorun olmadı.
Tamam. Ben görüntü gittikten sonra.
Bigadiçlilere... Evet, hiçbir sorun olmadı, merak etmeyin.
Evet.
Sesiniz ulaştı. Şimdi görüntünüz de var. Son mesajlarınız nedir Bigadiçlilere, nasıl seslenirsiniz? Buyurun.
Şimdi Bigadiç gerçekten de bizim veli nimetimiz. Kırsal ilçeler arasında en büyük ilçelerden bir tanesi. Biz gerçekten de kuvvetli bir yapıya sahip bir belediyeyiz.
Hı hı.
Biz öncelikle 5 tane sektörde işsizlik anlamında istihdamı sağlayarak o bahsettiğim 100 tane servisin Bigadiç'ten günlük 2 saat uzak mesafelere gidip çalışmasındansa Bigadiç'in domatesinin Bigadiç'te salça olmasını, Bigadiç'in biberinin Bigadiç'te turşu olmasını öncelikle destekleyeceğiz. Eti maden hususunda da bahsettiğim gibi bu yatırımların artmasını sağlayacağız.
Hı hı.
Ciddi bir seçime giriyoruz. İnsanları işleriyle tehdit ediyorlar. İnsanları farklı şekillerde tehdit ediyorlar. Biz herkesin arkasındayız. Bu konuda herkesin rahat olmasını da ayrıca istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bigadiç'te biz tüm her şeyi kayıt altına alıyoruz. Tüm konuşmalarımda. Yani her köydeki her konuşmamın kayıt altında olduğuna birazdır da. Biz 1 Nisan itibariyle inşallah ben belediye başkanı olacağım. Belediye başkanı olduğumda bu kayıtlara bakarak yapacağımız hizmetleri insanlara takip etmesini istiyorum. Bunun için de bunları yerine getirmek için çok çalışkan olacağımızı zaten söylüyoruz.
Evet.
Ben Bigadiç halkına söz vermek istiyorum. Ben şu zamana kadar gördükleri en çalışkan belediye başkanı olacağım. Belediye meclis üyelerimiz de şu zamana kadar gördükleri en çalışkan belediye meclis üyeleri olacaklar.
Evet.
Bunun sözünü veriyorum herkese.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Zafer Göksel. Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum size de. Sevgili izleyicilerimiz, sağ olunuz Sayın Göksel.
Çok
Sevgili izleyicilerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Bigadiç Belediye Başkanı adayı Sayın Zafer Göksel'le konuştuk. Yayınımızın sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle.